Peki buradan hemen yan sokağa sapalım. Şöhretler mi yoksa hayat hikayeleri mi? Yani şunu soruyorum. Bugünlerde işte sosyal medyada gördüğüm iki eltiler mi ne yufkacıya kaçıyor.
Evet, yok.
<laughs> Şimdi zaten başlık güzel. Yani haberi okursun. Yani bırak izlemeyi, merak etmeyi falan. Neyse o kadar da yani eltiler, elti mi onlar ne onlar? Ha, eltiler aynı yufkacıya kaçtı.
Elti, evet.
Yani hani hicran, aventür, seks, her şey var ya, her şey başlıkta var.
Her şey var.
İki kadın falan, romantizm, anlaşma, her şey var.
Romantizm.
Yani pornografi bile var içinde. Yani ama bir yandan da tamam diyorduk ki hep böyle olacak artık. Yani artık gelecekte dijitalle beraber bildiğimiz şöhretler kalmayacak. Hep yufkacıya kaçan <laughs> eltiler olacak.
Ama öyle olmadı.
Onların da işte Andy Warhol'dan yola çıkarak işte şu kadarlık bir şöhretler olacak.
Ama öyle olmadı.
Niye olmadı? Niye olmadı?
Çünkü o sıradan insanlar bir süre sonra ünlü olmanın yolunun hayatı abartmak olduğunu zannettiler ve hayatlarının, affedersiniz tırnak içinde şeyini çıkarttılar.
Evet. Doğru, doğru.
Abarttılar.
Doğru.
Oysa ki ünlü insanlar öyle değil. Zaten onlar abartılı yaşadığı için ve biz televizyondan onları abartılı gördüğümüz için ne kadar abartırlarsa abartsınlar biz onları garip bulmuyoruz. Ama şimdi Semra Kaynana bir süre sonra kendi kendinin karikatürüne dönüyor.
Doğru. Doğru.
O tırnak içinde sıradan insanlar kendi kendinin karikatürü olmaya döndü.
Aslında bütün şöhretler, çok doğru bu tespit ama bütün şöhretler de kendi kendinin karikatürü ya da kendi kendisinin tanıtım afişi.
Oluyorlar, evet.
Çünkü bir kere kendi kendisinin menajeri oluyor. Sonra kendi kendisine <laughs> halkla ilişkileri oluyor. Sonra kendi yani kesinlikle böyle. Ama bir yandan da dijitalle beraber yani eskiden işte şık şıkıdım giyinip büyük televizyon stüdyolarında TRT'nin işte arı stüdyoları bilmemleri falan filan bütün bu İtalyan şovlar gibi düşünsene işte bir şöhretli kişi geldi şarkı söyleyecek ya da aktör başka bir şey. Yüzlerce spotun altında işte 20 tane kameranın olduğu bir yerde herkesin gece elbiseleriyle pazar günü öğlen sunduğu bir programa konuk oluyor.
Rafia Kardaşov.
Evet gibi, bravo bravo, aynen aynen. Ama sonra dijitalle beraber, tematik kanallarla beraber şimdi işte şortla tişörtle geliyor. İki kameranın olduğu yerde diyelim ki senin karşına ya da başka birisinin karşısına oturuyor. Peki herhangi bir speküle etme derdim yok ama Türkiye'de gösteri dünyasının ve müzik dünyasının büyük yıldızı Zeki Müren Keşke yaşasaydı daha uzun 100 sene, 200 sene yaşasaydı keşke.
Keşke.
Ama Zeki Müren aynı şekilde mi konuşurdu seninle bir interview yapsaydı?
Hangi anlamda?
Çünkü onun bir lisan-ı münasibi vardı. Önce bir seyirciye
Ben hiç seyirciye arkamı dönmedim efendim.
evet ve aslında çok esprili, direkt, biraz da ben de şahit oldum küçüklüğümde Bodrum'da tatlı ağzı bozuk şakalar da yapabilen bir insanken önce seyircisini yükselten, yücelten, o sayede de kendisi de yücelen çok güzel bir taktiktir bu ve arzu ederek yaptığı bir şey var.
Çok.
Bugün öyle konuşabilir mi bir interview'da?
Bence konuşurdu. Zeki Bey zeki bir insandı çok.
Bravo. Pek seyirci ne derdi böyle konu? Yani şunu kastediyorum. Zeki Müren en uç örneğim benim. Yani seyirciyle ilişkisinde bir tavır ve mesafe geliştirmiş olan sanatçılar. Bu senin de konuk aldığın sanatçılarda da var. Yani onu artık kırmak, yok etmek, parçalamak mümkün değil.
Değil ama bazı insanları biz öyle kabul ediyoruz, öyle seviyoruz. Mesela Zeki Bey bugün yaşasaydı, keşke yaşasaydı ve konuşma biçimini değiştirseydi belki hiç hoşumuza gitmezdi.
Hiç gitmezdi.
Evet.
Hayal kırıklığına uğrardı.
Büyük, hepimiz. Yani Bülent Hanım şimdi Heyeti Umumiye yerine jüri derse de hayal kırıklığına uğrarız. <laughs>
<laughs> Yani ben Bülent Hanım'da ağzından yani öyle bir hazırlıkla ve öyle bir dil hakimiyeti kurarak ve öyle bir ağzından top mermisi fırlayacak sanıyorum. Yani <laughs> öyle bir arka tarafta beyinsel ve sessel bir takım hazırlıklar yapılıyor ki. Peki Bülent Ersoy'la yapmadım bir...
Olur mu canım? Jüri üyeliği yaptık.
Hayır hayır, çok program yaptım beraber.
Hayır, yapmadık.
Dijitalde. İstemez mi kendisi?
Hiç sormadım.
Aa, bu da ilginç. Aa, neden bu baştan gelmez, yapmaz diye.
Hayır, Bülent Hanım şimdi ben biliyorum, kızmasın bana. Diyecek ki ben o koltukta oturmam, bana orada taht gibi arkası bilmem ne bir şey yaptırın. Ben işte oraya geleyim oturayım işte. Ben hiç kimseye bir ayrıcalık tanımak istemiyorum o programda. Gör beni bence o sadeliğiyle ve o bir tane sadece konuğun tepesine yanan ışığıyla güzel.
Ben Bülent Hanım'ın bu bütün büyük yıldızların kendileriyle ilgili bir sahne düzeni istemesi, ışık istemesi, kameraların şu açısı bu açısına hakim olması, bütün bunlara katılıyorum.
Aynı fikirdeyim. Ama biz Bülent Hanım'ı da 25-30 senedir kebapçıda bir sandalyenin üzerinde kebap yerken de izliyoruz. Yani arkada taht olmadan, ışıklar olmadan bilmem ne filan da
Ama öyle ister biliyorum ben, o yüzden de hiç sormadım.
öyle bir şey yani. O da kaçamıyorlar değil mi ondan yani? Bir yandan da öyle bir görüntü de var.
E tabii.
Halbuki daha eski yıldızların öyle görüntüleri yok magazin kamerası filan olmadığı için.
Yok.
Fotoğraf makineleri var sadece orada.
Tabii. Ya Bülent Hanım'ın yeni yeni öyle görüntüleri var eskiden. Onun da yok hiç.
Evet. Ben çok kebapçıda gördüm şeyde magazin programlarda gece geç saatte filan.
Yani. Yer.
Ya da ama şeyi çok dikkat ediyor. Bir hatırlar mısın? Bir havaalanı görüntüsü var. Bir kendi Bülent Ersoy kendisinin damisi gibi duruyor. Yani kendi heykeli gibi ya da karton heykeli gibi, damisi gibi duruyor böyle. Yanına birileri geliyor gerçek mi diye.
Bakıyor.
Evet, havaalanı ve çok rahatsız olmuş etrafının sarılmasından galiba yardımcıları filan da o sırada onu bırakmışlar orada.
Ha, hareketsiz duruyor ki ya insanlar gitsin diye.
Hareketsiz duruyordu.
Sıkılsın diye.
Yani hakikaten tartışılması gereken bir şeydi.
Sıkılmış.
Yani bir yıldız yardımcıları bırakmışlar havaalanının ortasında, belki bavulu almaya gitmişler falan filan bir şeyden. Onu da gel oradan oraya koşturmamak için tek başına duruyor ve insanlar gelip konuşmaya çalışıyorlar. Bir de herhalde topuklular mopuklular böyle dev gibi duruyordu. Yani çünkü
Bülent Hanım benim bu piyasada çalıştığım en ilginç insanlardan bir tanesidir.
çok ilginç bir insan, çok ilginç bir insan.
Ben ona talk show yaptım 36 bölüm, 39 bölüm.
Evet. Nasıl yaptın hakikaten?
Yapımcısı bendim.
Yani.
Ya ne anılar var orada Okan Bey ya.
Evet, korkunç anıların olması lazım. Bir de sonra bir de şu heyette de varsın. Yani Ebru Gündeş, Orhan Gencebay, Bülent Ersoy, Armağan Çağlayan.
Ve ben. Ve ben.
O heyette yani ben kim bilir kaç kere intihar etmiştim yani.
Hiç öyle şeyler olmuyordu biliyor musunuz? Hiç öyle şeyler olmuyordu.
Tabii ki şimdi bir program gereği kimi çekişmeler, kimi tatlılıklar, huysuzluklar var ama arkada da bir şey var herhalde değil mi?
Benle ilgili kimsenin bir zoru yok.
Ha sen ne olma?
Çünkü ben şarkıcı değilim.
Ha.
Onlar birbirini yiyorsa yiyor. Beni ilgilendiren bir durumu yok. Ama hiç öyle şeyler olmuyordu.
Evet.